Akdeniz'in bol bereketli denizinden gördüğünüz üzere Erdemli'mizin balıkçılarında her biri yaklaşık 20 kilo ağırlığında avcı balığı çıkıyor. Daha önceleri bu kadar büyük ve ağırlıkta balıklar çıkmıyordu ama bu sene Akdeniz'imizin bereketi bu balıkların çıkmasına neden oluyor ve balıkçılarımız gerçekten bu sezondan da çok mutlu. Evet, yanımızda Ali abi var. Erdemli'mizin balıkçılarından şu manzara karşısında keyif yapıyor.
Evet, doğrudur. Vallahi işte sezonun bereketi görüyorsunuz. Akya balığı bu. Erdemli'mizin en güzel balıklarından bir tanesi. Daha bu yani devede kulak diyebiliriz. Devletimiz denize bakıyor, işi sıkı tutuyor. Cezalar çok ağır. Vatandaş da denizciler de yasağa uyuyor. İşte yasağın da şeylerini alıyoruz. Bereketini, kurallara uymanın şeyini, mükafatını balıkçılarımız arıyor. İşte tezgahımızda böyle arkadaş da görsün. Lagos'un mevsimi başladı. Akya'nın mevsimi, Barbunya'nın mevsimi, sabah kahvaltısında balığın mevsimi. Bu balık sürü balığı. Genelde şişi olur bu balığın. Ya herkese de gelip yemelerini tavsiye ederiz.
Erdemli Balıkçı Pazarı'nda şu anda avcı balığı bulunuyor ve birçok türlü balıklarımız da Erdemli'nin balıkçılarında yer alıyor. Erdemli halkını Erdemli Balıkçı Pazarı'na balıkçı arkadaşlarımız bekliyor afiyetle tüketmeleri için.